Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolundaki en önemli durağımız 2023'ün eşiğindeyiz. Ülkemizi küresel sistemin yeniden yapılanmasının dışına itmek için kıvrananların son umudu 2023'te eski Türkiye'yi yeniden hortlatmaktır. İnşallah bu defada başaramayacaklar.
Bir kez daha güçlü Türkiye vurgusu yaptı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Artık siyasetini, ekonomisini yönlendirebilecekleri bir Türkiye olmadığını unutmayınız.
2023'ü işaret etti ve ekledi.
Bu mesele ne Tayyip Erdoğan'ın kişisel meselesidir, ne parti meselesidir, ne başka bir kısır hesap meselesidir. 2023 Türkiye'nin ve Türk milletinin yeniden şahlanışının sembolüdür.
2023 seçimleri öncesinde Türkiye'nin bölgesinde ve uluslararası arenada yürüttüğü mücadelelere dikkat çekti.
Medya mensupları, kıymetli misafirler, dünyanın terör, göç, iklim değişikliği, kıtlık, yeni nesil teknolojiler gibi gerçekten çok girift meselelerle uğraştığı bir dönemde hiç kimsenin bizi yeniden kendi iç çekişmelerimizin içine gömmesine izin veremeyiz.
Önemli bir uyarıda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 6. Anadolu Medya Ödülleri töreninde yaptı bu açıklamaları.
TRT Genel Müdürümüz Mehmet Zahid Sobacı'yı sahneye davet.
2020 yılı ödüllerinin verildiği geceden TRT'de iki ödülle ayrıldı. TRT2 yılın kanalı seçilirken Uyanış Büyük Selçuklu'da yılın dizisi ödülüne layık görüldü.